Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Scary Teacher'ın yeni çıkmış olan e, oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Yani Scary Teacher ikiye başlıyoruz. Bu oyun taş devrinde geçiyor. Gene e, görevlerimiz falan var. E, tek tek onları yapacağız. Daha oyunu hiç oynamadım arkadaşlar. Yalnız oynadım ama ilk bölüm zaten antrenman bölümüydü. Orayı oynadım ve ayarlarımı yaptım. Daha sonradan şimdi sizlerle beraber tekrardan başlayacağız. Ve bakalım bizde neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Şöyle bir play diyelim bakalım. Kaç bölüm var? Kaç bölüm? on bir tane bölüm var arkadaşlar. on bir tane bölümün ilk bölümüne şöyle başlayalım. Bu videomuzda arkadaşlar e, bitirebildiğimiz yere kadar bitirmeye çalışacağım. Çünkü görevler sanırım kısa gibi. E, bakalım sizler de Scary Teacher'ın yeni oyununu sevecek misiniz? Ben vallahi heyecanlandım ya bunu görünce. Taş devrinde geçen Scary Teacher mı olurmuş ya? Oy, Scary Teacher'ın yeni evi. Bak şu an ne yapıyor? Değirmen çeviriyor. Değirmen değil miydi bu? Evet evet evet. Değirmen çevir çevir çevir. Çevir bakalım. Oh, ne oldu? O elektrik verdi bakın arkadaşlar şu anda. Vay vay Scary Teacher, ne oldu lan sana? He? Tamam, elektriği verdi, oradaki ışıkları falan yandı arkadaşlar. Bizim Nick ve Tani de şu anda burada her zamanki olduğu gibi. Evet, find small rock diyor arkadaşlar. Yani küçük bir tane taş bul diyor. Taşımızı bulduk. Ver bakalım. Taşı ver lan, dur alamadım. Aldık, taşımızı aldık. Şimdi taşı ne yapacağız? Şuraya atacağız. Elektrik makinesine atacağız arkadaşlar ve burayı mahvedeceğiz. Buraya nereye atıyoruz onu? He, şuraya atıyoruz. Şuraya at bakalım. Hop, hemen kaç diyor. Hemen kaç diyor. İlk bölümümüz bu kadar kısaydı zaten. Ee, ve kolaydı arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım şöyle. Yürü bakalım. Scary Teacher beni bulana kadar. Oho, şöyle bir evine bir göz atalım bakalım ya. Vay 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 Scary Teacher'ım be. Ne oldu? Benim e, ışıklarım nereye gitti diyor. Aha geldi. Çevir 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 çevir. Dönmüyor değil mi? Elinde kırılacak şimdi bak. Kesin kırılacak. Haydi. <laughs> Elinde kaldı. Fazla elektrikten şu anda elektrik çarpmasın seni. Scary. Vallahi bak fazla elektrikten çarpacak galiba. Hatırlamıyorum arkadaşlar ama. Oo, elektrik yüklendi. Allah! Scary! İyi misin? <laughs> İyi misin? Neyse, ikinci bölüme geçelim arkadaşlar. Evet, buradan sonrasını gerçekten bilmiyorum. Sizlerle beraber öğreneceğiz inşallah. Bakalım. Neler olacak? Neler olacak? Biz buradan sonrasını bilmiyorum. O ne lan? O ne lan? Kurbağa mı kaplumbağa mı ne pişiriyorsun lan? Ha, kurbağa kurbağa, kaplumbağa olamaz o. Kurbağa pişiriyor arkadaşlar. Vay, eski taş devrinde olduğumuz için. Şimdi find the lizard diyor. Kertenkele bul diyor. Aha, kertenkele de buradayım. Ver bakayım sen şu kertenkeleyi bana. Aldım kertenkeleyi. Bunun içine koy diyor. Tamam, bunun içine koyduk. Find e, frog meat the cover the lizard inside basket diyor. Frog meat. Aha, dur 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 dur. Şununla içini e, kapatmamız lazım. Yani anlaşılmasın diye şuraya kapat. Sakla iyice. Şimdi kaç diyor. Tamam, ikinci bölümümüz de kolaydı. Güzel. Biliyorsunuz zaten Scary Teacher'ın ilk bölümleri her zaman çok kolay olur. Oo, havuzu falan da var oğlum. Bu nasıl taş devri lan? Taş devride havuzlu yer mi? Aha! Aha, Scary Teacher. Korkuyor korkuyor. Aa, nasıl korkuyor? <laughs> Bir resmini çektim ha. Aa, içine mi girdi? Aa, kafasında. Kafasına çıktı. Lan vurma vurma. Kendine vuracak şimdi bak. Allah kahretmesin seni Scary Teacher. Ne yapıyorsun ya? Vallahi ne yapıyorsun ya?
Aa, sinek geldi lan. Aha, sinek. Sinekten de korkuyor. Aha, yiyecek onu şimdi. Vallahi iyiydi ha. İyisin Scary. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi bakalım üçüncü bölümde bizden neler bekliyor. Misty gets anyone her dinos pop diyor arkadaşlar. Yani dinosu varmış bunun bir tane hayvanı. Ee, ona bakacağız şimdi. Aha, evin içine girebileceğiz sonunda. Evin içinde hiçbir şey yok. Aa, Dino, ne yapıyorsun? Bıçak bul diyor arkadaşlar. Bıçağımızı alıp bal kabağını keseceğiz. Allah'tan Scary Teacher'da bu, bu oyununda ne yapacağımızı gösteriyor. Şimdi burayı keselim. Kes bakalım. Oo, bal kabağını kestik. Şimdi ne yapacağız? Find the shovel the scope the pop diyor arkadaşlar. Ee, bir dakika, buraya bir şey bulmamız lazım. Buraya bir şey bulmamız lazım. Şu kapı açılıyor mu? Aha. İşte bu be, Scary Teacher'ın evinde gezebiliyoruz. Oo, evine bakın. Güzel değil mi ama? Shovel ne demek acaba ya? Shovel, shovel. Bir dakika, bir tane ipucu alabiliyor muyum? Shovel'ın ne demek olduğunu bilmiyorum. Shovel is the main hallway diyor. Aha, ana giriş demiş lan. Yani ana, ana taraf burası değil mi? Bir dakika. Hani? Neredesin? Main hallway. Main hallway burası olması lazım. Ama burada bir şey yok arkadaşlar. O yüzden aramaya devam. Aramaya devam. Burada mı acaba? Yok. Dur. Şuraya bakayım. Burada ne var? Burası. Aha, başka bir yere geldim. Aa, bulduk bulduk galiba. Bunu mu alacağız? Bu ne lan? Kaka var burada. Aa, şunlar işte. Şunları ver bakalım bana. Lan şunlar değil mi? Bunlar yanıp yanıp sönüyor. Eee shovel diyor arkadaşlar. Alamadık ki onu. Aa, dur dur dur. Kürek var şurada. Kürek var. Küreği ver bakalım. Tamam. Şimdi şurayı alacağız galiba. Al burayı. Çok güzel. Ee, kaka aldık arkadaşlar. Kaka aldık. Daha sonra bunu gideceğiz. Şuraya balkabağın içine bırakacağım. Balkabağın içine bıraktım. Dök bunu. Şunu kapat istiyorum ya. İstemiyorum ya. Hop. Run away diyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Güzel. Bu görevi de başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şimdi buradan da kaçalım. Oo, arabası var lan Scary Teacher'ın. Şunlara bakın. Dinozor arabası falan var. Vay ana. Aa, bisikleti de var lan. Vallahi bisikleti de var. Vay güzel. Şu kapıyı kapatalım da bizi neyse yakalayamaz yakalayamaz. Evet, kakaları döktük arkadaşlar oraya. <laughs> Aha, neden kırdı ki şimdi sen oraları? Eee, suratına gelecek galiba. Hayır. Allah, bütün Dino'nun kakaları hep oraya geldi. Dino çok sevimlisin lan. <laughs> Vallahi sevimli arkadaşlar. Bakalım kaçıncı bölüme kadar geldik bu arada ya abi. Ee, paramızı ver, paramızı alalım. Paramız iyidir. Kaçıncı bölümdeyiz? Dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Tamam, kaç bölüm vardı? on bir bölüm. Bu, bu videoda arkadaşlar bu on bir bölümü tabii ki de geçemeyiz ama bir, bu bölümü ve bir sonraki bölümü de oynayıp bu videomuzun burada sonuna gelir. İlerleyen günlerde de e, oyunu bitiririz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Aha! Nick ve Tani orada koşuyor. Scary Teacher sinirli.
Scary Teacher sinirli. Oo. Hemen silahının içine bir şeyler attı. Allah, aa, aa, aa. Oğlan helal olsun lan, iyi vuruyorsun. Dino. Benim Dino bize saldırma Dino. Dino biz seninle arkadaş olabiliriz lan. Lan Dino'cum var ya, seninle arkadaş olabilirdik canım Dino'm benim. Al bakalım, ye bakalım. Oo, afiyet olsun Dino. Şimdi find the half e, cut log diyor arkadaşlar. Şunu bir ver bakalım bana. Find a place to put the log, e, make the seesaw. Aha tamam. Testere yapmak e, yapacak bir yere bunu koy diyor arkadaşlar. Şuraya koyacağız. Şuraya koyacağız. Koyduk bunu. Find Dino e, trees. Dur bir dakika. Dino'nun şeyini bulacağız. E, Dino neredesin lan? Aa şurası, şurada. Şurada şurada. Aç bu kapıyı bakayım. Tamam. Şunu ver bakalım bana. Ver bakalım. Dino'nun oyuncağı galiba bu. Tamam. Şimdi şunu da buraya, bir dakika, buraya değil mi? Heh. Bunu buraya koyalım. Tamam. Find the fruit diyor. Bir dakika. Şuradaki e, domatesimizi de alalım. Domatestir herhalde bu. Domatesi de ne yapacağız? Bunu da buraya koyduk mu? Run away diyor arkadaşlar. Allah, Scary Teacher beni kov... Allah kovalıyor ya. Lan çık lan çık, kaç kaç lan kaç lan kaç. Lan kaç oğlum, şuradan dışarıya çıkabiliyor muyum ben? Aa çıkamıyorum. Ha? Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım ya? Evine girelim arkadaşlar. Scary Teacher'ın evi çok büyük bu arada. Aç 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 aç. Bu ne lan? Aa buradan kendimize bir şeyler satın alabiliyormuşuz, tamam. Lan bırak lan beni, bırak beni. Scary Teacher, Scary Teacher canımsın. Oha bu nasıl ev oğlum böyle? Aa güzel ev ha. Oğlum Scary Teacher beni kovalıyor hala. Bıraksana lan. Bıraksana oğlum. Arka tarafına geldik evin, hala kovalıyor beni ya. Allah Allah. Pencereden heh bıraktı sonunda. Pencereden bir gireyim şöyle bakayım. Aa mutfak tarafı. Burası açılıyor mu? Yok burası açılmıyor. Tamam buraya bakayım. Buraya bakalım. Vay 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 vay. Her şey var ya evde. Her şey var arkadaşlar. Bir banyo daha buldum. Neyse Scary Teacher'cığım git bakalım sen. Git bakalım evladım. Bu arada Scary Teacher'ın evine de bakmış olduk arkadaşlar. Güzel bir evi var, gayet güzel. Ee, güzel bir evi var. Gayet güzel dedim yani. Mükemmel Türkçem de var. Şimdi şuradan da bir çıkalım. Oo, evine her yerine. Aha Dino ne yapıyorsun lan? Aha. Aha Allah oha oha. Dino sen dayağı yedi şimdi. Şimdi dayağı yedin. Yo dayağı yemedi. He Dino domatesleri seviyor galiba arkadaşlar. Şimdi onları yemek için geldi. Aa arkadaşlar seviyormuş. Vurdu uçurdu valla. Vurdu uçurdu valla. Evet. Bu, bu bölümü de oynayıp arkadaşlar bu videomuzun sonuna geleceğiz. Daha sonra ilerleyen günlerde devam ederiz. Evet bakalım şu anda neler olacak. Aç kapıyı Scary Teacher, ben geldim. Oha. Lan ne korkuttu lan çocukları. Aha neler düştü? Paralar on, onlar para mı acaba? Onlar para olabilir arkadaşlar. Vallahi para olabilirler.
Scary Teacher bizim paralarımızı çaldı. Ağzını burnunu kıracağız şimdi senin. Bak bak bak, orada bir şeyler yapıyor. Biz de seni korkutacağız şimdi. Find half of the wooden log diyor arkadaşlar. Hemen bulmamız lazım wooden log'u. Aha, yine buldum bunu. Yine buldum. Ver bakalım sen bunu. Ne diyor? Find the lobby door. Ee, lobby door. Lobby door. Neresi acaba ya? Şurası olabilir mi? Burası olamaz değil mi? Burası olamaz değil mi? Yok, burası değil arkadaşlar. Şuradan bir girelim. Sola doğru gidelim. Ee, aha burası. Vallahi burası. Şimdi bir dakika, bunu nereye koyacağım ya? Heh. Koyduk bunu da. Find the stone bomb now diyor. Oğlum nereden bulacağım stone bomb'u? Stone bomb var mı burada? Yani taş bombası arkadaşlar. Taş bombası. Allah Allah. Şimdi dur, bir tane ipucu alalım. Bir ipucu alalım. Elmasımız var. Stone bomb is in the garage mı? Aha. Hemen ipucumu aldım vallahi. Garaj burası arkadaşlar. Garaj burası. Bomba nerede? Aha. Bombayı da bulduk. Ver bakalım. Tamam. Bombamızı şimdi bunun üstüne yerleştireceğiz. Bunun üstüne koyduk mu? Run away diyor. Kaç şimdi, kaç şimdi, kaç şimdi. Tamam. Dur, kapıyı da kapatalım arkadaşlar. Lan kapıyı kapatamadık ama. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçalım şimdi dışarıya doğru. Koş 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 koş. Tamam. Evet. Bu görevi de yaptık ya. Vallahi bu görevi de yaptık arkadaşlar. Geliyor bak bak nasıl geliyor. Bak nasıl geliyor. Gel bakalım, gel gel.
Ruin these kids' day.
Aha. Aha.
Yeah.
Hop. Haydi bakalım. Şimdi sıra sende. Oo. Kıvılcımı verdik şimdi sana. Sigaraya geliyor. Bak öyle bakarsan sigara teacher birazdan ayvayı yersin böyle. Oy. <laughs> Fena oldu. Fena görevdi. Güzel. Hoşuma gitti. Beğendim. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu siz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer bir sonra çok güzel videolar, yaklaşık beş altı tane görevimiz kaldı. Onları da ilerleyen videolarda oynayıp da bitiririz. Görüşürüz.